Güzel bir günden herkese merhaba. Öncelikle sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz tüm kadınlara kutlu olsun. Zagreb'de de Slovenya'da da Kadınlar Günü çok güzel kutlanıyordu. Birçok çiçekler, güller, karanfiller dağıtıldı ee, ve meydanda bir sürü etkinlik düzenlendi. Gerçekten güzeldi. Şimdi biz neredeyiz? Bu harika yer neresi? Burası Park Maksimir. Zagreb'in en büyük parklarından bir tanesi. Mutlaka gidilmesi gereken yerlerin başında yer alıyor bence Zagreb için söylersek. Burada neler var? Hayvanat bahçesi var, yürüme alanları, bisiklet sürme alanları, dere ve bu şekilde gördüğünüz göletlerden var. Bu göletlerden bir tane daha var yukarıda. Yukarıda yine bir tane restoran var, küçük bir kafemiz var. İnsanlar orada çay kahve içebiliyorlar. Ee, onun dışında güzel bir zaman geçirilebilecek bol yeşillikli bir alan. Ee, zaten Zagreb'de, e, Hırvatistan'da bu bol yeşili her yeri de her yerde görüyorsunuz. Çok güzel park ve bahçeleri bulunuyor. Peki biz bu Park Maksimir'e nasıl geldik? Gayet kolay. Sadece şehrin biraz beş altı kilometre dışında. Ee, ama tramvaylar çok aktif burada çalıştığı için zaten sıkıntı olmuyor. Navigasyona da siz Park Maksimir diye yazdığınızda Joseph Meydanı'ndan e, yaklaşık bir on beş yirmi dakikalık bir yolculuktan sonra bir beş on dakikada yürüyerek buraya ulaşıyorsunuz. Buraya on üç numara, dokuz numara, dört numaralı gibi tramvaylar geliyor. Biz dokuz numaralıya bindik. dokuz numaralı tramvaydan sonra da bir on dakika kadar yürüdük. Ama siz dört numaraya binerseniz, ki bizim tavsiyemiz dört numaraya binmeniz, daha kısa bir mesafede inip daha kısa yürümüş olabilirsiniz. Dediğim gibi burada bol bol tramvayları kullanabilirsiniz. Çoğu yere gidiyor, çoğu yere ulaşım sağlıyor. Gayet kolay. Onun dışında Park Maksimir'in dışında biraz önce Park Maksimir'e gelmeden biz dondurma yedik. Onu da bahsedeyim. Dondurmaları güzel. Buraya gelince mutlaka yiyin. El yapımı bin dokuz yüz yetmiş yedi, bin dokuz yüz elli gibi dükkanların tarihi olan tarihi dükkanlar var. Bunlardan bir tanesi Joseph Meydanı'na çok yakın olan e, Vincek Pastanesi. Burada çok güzel e, buranın yöresel lezzeti olan krem sinata tatlısı, e, dondurmalar ve değişik tatlılar yer alıyor. Biz ilk geldiğimiz gün krem sinata tatlısını da yemiştik. E, krem sinata tatlısının da fotoğrafını sizinle paylaşacağım. Yaklaşık üç dört euro bandında değişiyor fiyatları. E, dondurmaların da fiyatları bir topu iki ila iki buçuk euro arasında değişmekte. Birçok da çeşidi bulunuyor. Şimdi Park Maksimir'den dönünce nereye gideceğiz? La Şutruk'a gideceğiz. La Şutruk bir e, restoran. Bu restoran da yine e, Zagreb'e gelindiğinde e, gidilmesi gereken restoranlardan bir tanesi. Onu da gittiğimizde fiyatlarını ve neler yenilebileceğini sizlerle paylaşacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Tekrardan biz şimdi dört numaralı tramvaya binip merkeze, Joseph Meydanı'na geri döneceğiz.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bizi izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.